Koparalım. Ama içerisinde iki şeyi bilemeyeceğiz. Bir, hangi gün kopardığımızı. İkincisi, içerisindeki aktif bileşen oranlarını. Firma yaptığı bu araştırmalarda bu bitkinin doksanıncı gün hasat edilmesi gerektiğini öğrendikten sonra doksanıncı gün içerisindeki aktif bileşen oranlarını tespit etmiş. Ki Sayın Lee Son-seng bir bitki bilim uzmanıdır, bir profesördür ve dünyada orkidelerle ilgili ilk bilimsel araştırma yapmış kişidir. Ve geldikleri nokta şu: bu bitkinin doğal koşullar altında organik olarak üretilebilmesi için çeltik kabuğu, kahverengi pirinç unu, kauçuk ağacından oluşan bir karışıma ihtiyacı var. Çünkü bitkinin en doğal yetişebileceği ortam burası. Bunları bir mikserden geçiriyorlar ve üç gün bekletiyorlar. Sebebi içerisinde herhangi bir yabancı filizlenme olmasın, yabani bir ot bitmesin. Sonra bu karışımı <clears throat> otoklav dediğimiz yüksek ısılı fırınlarda yüz yirmi santigratta altı saat bekletiyorlar. Sonra otuz dakika soğuk odalarda şokluyorlar. Biz bunu nereden biliyoruz? Pastörize sütlerden biliyoruz. Aynı işlem burada da yapılıyor. Bakın daha ortada ham madde yok. Ürün yok. Sadece ham maddenin üretileceği top, o toprak dediğimiz karışımı üretmek için bu kadar hassas davranıyorlar. Çünkü biraz önce Lütfiye Hanım'ın bahsettiği sertifikalar bunu gerektiriyor. Ve sonra <clears throat> bakın biraz önce gördüğünüz resim, üretim alanları, karışım ve hasat zamanı. <clears throat> Devam edelim. <clears throat> Şimdi bu bitki niye bu kadar kıymetli? Arkadaşlar, farmakolojide, botanikte ve tıp biliminde literatüre girmiş, içerisinde iki yüz seksene yakın aktif bileşen bulunan tek bitki. Portakal yiyor musunuz? İçerisinde sekiz aktif bileşen var. iki yüz seksenden bahsediyorum ha. Dikkate alın. Şimdi burada bitkinin yüzde yetmişi triterpen dediğimiz bir bileşenden oluşuyor. İçerisinde yüz elliye yakın triterpen var. Triterpen aslında bitkinin hücre zarı. Ama insan vücuduna girdiğinde kanın içerisindeki kolesterolün metabolizmasını bozarak kandan uzaklaştırıyor. İkinci yaptığı etki, vücuttaki doymuş yağların alkali seviyesini değiştirerek vücuttan atıyor. Üçüncü yaptığı etki, kan basıncını dengeleyerek yüksek ya da düşük diyebildiğimiz tansiyonu dengeliyor. İkinci önemli ham madde polisakkarit. Polisakkarit aslında çoklu şeker bağları. Ama insan vücudunda bağışıklık sistemi temel strateji merkezi. Bağışıklık sisteminin <clears throat> bir askeri birliği var. Bunları takım takım ayırmış vücut. Örnek veriyoruz. Karşıdan grip gelecek. Dört nolu takım askerler saldırıya geçmesi lazım. Tam o arada polisakkaritler o askerlerin sırtlarında birer sırt çantası gibi yapışıyor ve savaşa gönderiyor. Eğer sizin bağışıklık sisteminiz kuvvetliyse size hiçbir hastalık gelemez. Bunu bilim insanları söylüyor.
Şimdi <clears throat> hani hep söylüyoruz ya, bağışıklık sistemi nerede bilen var mı? Dünyada bununla ilgili iki yüz araştırma yapılmış arkadaşlar. Bağışıklık sisteminin yüzde altmış beşi bağırsaklarda. İkinci beyin diye onun için söylüyorlar. O yüzden bizim bağırsaklarımıza iyi bakmamız lazım. Bugün hiçbir problemi yokken düzenli olarak vitamin kullananları görebilir miyim? beş kişi. Hiçbir kronik problemi yokken düzenli olarak her altı ayda bir check-up yaptıranları görebilir miyim? Bir kişi. Başka bir şey sorayım mı? Her gün evinde düzenli olarak buzdolabında kendi kendine büyüyen salatalıkları kim yiyor? Hepimiz ya, hepimiz. Başka bir şey kalmadı. Domatesi kesiyorsunuz, koku yok. Yumurtayla tavuk aynı dakikada pişiyor. Asıl soru şu. Bu kadar olumsuz şartlar altında geleceğe sağlığınızı nasıl koruyacaksınız? Bakın her evde bir hasta var. Türkiye nüfusunun yüzde kırkı kronik hasta. Ha. Bu bitki ister kullan ister kullanmayın arkadaşlar ama ne olur. Ama ne olur hayatınızda doğal bir şeyler alın artık ya. Doğal hiçbir şey kalmadı. Kullanmıyoruz. Bakın kışı geçiriyoruz. Adaçayı tükettiniz mi? Bir görebilir miyim içenleri adaçayını? <clears throat> yüzde otuz çeşit adaçayı varmış ve içlerinden sadece bir tanesi insan sağlığına faydalıymış. Acaba hangisini içtiniz? Bakın bir tane bilinçli kişi çıktı. beş yıldır sunum yapıyor.
Kaz Dağları'nda yetişiyor.
Süpersiniz. Çok teşekkür ederim. Bunu niye tüketiyorum biliyor musunuz sürekli? Şu an kanser değilim. Şekerim de yok. Tansiyonum da. Ama gelecekte olmayacağımın da garantisi yok. Olmamak için kendime bir sağlık kalkanı buldum ve o yüzden tüketiyorum. Yapacağımız şey aslında bu. Organik germanyum. Ben bu bit, bu bileşeni, <clears throat> bu bitkiyi okuduktan sonra çok delirdim, ondan sonra çok araştırdım. Çünkü organik germanyum hala dünyada biyokimyasal olarak üretilmesi başarılamadı. Doğadan almak zorundasınız. En iyi bilinen organik germanyum deposu sarımsak. Onun için çok iyi bir antibiyotik. İkinci bitki aloe vera, muhteşem bir nemlendirici. İçinde bin birim var. Ganoderma'da organik germanyum üç bin ila altı bin arasında. Ne yapıyor biliyor musunuz? İnsan vücuduna girdikten sonra kanın içerisindeki oksijen moleküllerinin hücreye ulaşma hızını dört kat arttırıyor. Böyle olunca ne oluyor? Hücre yenileniyor. Hücre yenilenince doku yenilenir. Doku yenilenirse organ yenilenir. Organ yenilenirse sistem hatasız çalışmaya başlar. Bu bitki insanda temelde üç şey yapıyor. Hücre yeniliyor. Bağışıklık sistemini güçlendirip dengeliyor ve vücuttan ödem atıyor. Ama unutmayın, böbrek taşları birer ödemdir. Diş taşı bir ödemdir. Kanser hücresi de bir ödemdir. Çünkü vücudun doğal yapısına aykırıdır bunlar.
Adenozin bildiğimiz ağrı kesici ilaçların içerisindeki ham madde. Ben kahveyi içtiğimde reflü ağrım bu yüzden geçmiş. Daha sonradan öğreniyorsunuz. Hücre yenileme özelliğinden dolayı da yarayı tedavi ediyor. Ama şunu bilin ki biraz sonra anlatılacak ürünler ilaç değil. Biz de doktor değiliz. Eğer kronik bir probleminiz varsa ve size doktorunuz ilaç vermişse bu ilacı mutlaka kullanmanız lazım. Onu bıraktıracak kişiler doktorlar. Onların da sonuç görmeye ihtiyacı var. Bakın kariyeriniz, prestijiniz, varlığınız, yoksunuz önemli değil arkadaşlar. Hepimiz insanız. Sonuç görmeliyiz. Benim ikinci bu bitkiden gördüğüm etki şudur. Ciğerlerimden iki tane nodül attım ben. Biri yedi milimetre, biri dokuz milimetre. Ben altı ayda bunu bitirdikten sonra doktoruma gittiğimde doktor beni üç kez cihazlara soktu çıkardı. Doktorun başına ne geldi biliyor musunuz? Distribütörüm benden çok çalışıyor. Çünkü çünkü o da bir insan. <clears throat> Şu an ekibimde yüz yirmi üç doktor, yedi doçent, beş profesör var. Bakın bunlar da insan. Sonuç gördüler ve onun için davrandılar. Ganoderik asit bugün e, kanserle mücadelenin en önemli bileşenlerinden biri. Bu bitkinin genetik yapısında var. Vitaminler, mineraller ve amino asitler içermekte. Şimdi burada bu araştırmaları yaparken ben bazı ham maddeler gördüm, bileşenler gördüm bitkinin içerisinde. Özellikle bir tanesi benim çok ilgimi çekti. Ergosterol diye bir bileşen var. Bu bileşen normalde bitkinin genetik yapısında yok. Ultraviyole ışınların toprağa dik geldiği bölgede ultraviyole ışınlarla oluşup da bitkiye geçiyor. Ha. Eğer ergosterol seviyeniz yerinde değilse siz kendinizi kanserden korumak için istediğiniz kadar D vitamini alın. Hiçbir işe yaramaz. Çünkü ergosterol vücutta D vitaminin sentezlenmesini sağlıyor. Şimdi Türkiye'de bakın dünyada toplam otuz yedi tane reishi mantarı üreticisi var. Türkiye'de de üretiliyor. Tarım Bakanlığı Eskişehir'de bir destekli bir yer açtı. Çukurova Üniversitesi üretiyor Mer- Mersin'de. İzmir'de yetiştiriliyor. Sizce Türkiye'de üretilenlerde ergosterol var mıdır ya? Ya eğer olsaydı Türkiye ekvatora yakın bir bölge olurdu. Çünkü güneş ışığı burada Türkiye, e, toprağa dik gelirdi. Firma o yüzden Malezya'nın Kedah bölgesinde ekvatora yakın bir yerde açmış şeyini, e, üretim yerini. Aslında her şeyi çok ince noktasına kadar hesaplamışlar. Mesela mannitol diye bir bileşen var bunun içerisinde. Ben bir gün bir doktor arkadaşıma anlatmaya gittiğimde dedi sen nereden biliyorsun mannitol? Dedim vallahi hocam ben bilmiyorum. Siz dedim teknik adamsınız. Biz dedi dışarıdan kafa travması geçirmiş biri acile geldiğinde dışarıdan enjeksiyonla veriyoruz mannitolü. Dedim ne işe yarıyor? Kafa iç basıncını dengelesin ki beyin kanaması riskini düşürelim diye.
E peki dedim, bu bitkinin içerisinde var, kullanırsam, evet dedi böyle bir şey var, kullanırsan beyin kanaması riskin bu tür durumlarda aşağı çekilir. Ben aslında bu tür e, so- konuşmalardan sonra bu bitkiye çok inandım. Devam edelim. Ve bakın yapılan son yıllardaki bilimsel araştırmalarda antioksidanlarca zengin olduğu, bağışıklık sistemini desteklediği, güçlendirdiği, zarar görmüş hücrelerin onarılmasına yardım ettiği, vücuttaki toksinlerin atılmasında ve vücut fonksiyonlarının düzenlenmesine yardımcı olduğu bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Burada dünyada bağımsız olarak tüm makaleleri yayınlayan bir site var. Bu site bize ait bir site değil, firmamıza ait bir site değil. PubMed nokta com. Dünya Sağlık Örgütü'nün desteklediği bir site. Buraya bizim bitkimizin bilimsel adı Ganoderma'dır. Bunu yazdığınızda önünüze bin sekiz yüze yakın klinik çalışma çıkacak. Ben bu şirketle tanıştığımda buradaki klinik çalışma sayısı üç yüz yedi idi arkadaşlar. İlki bin dokuz yüz otuz birde, ikincisi bin dokuz yüz yetmiş yedide, üçüncüsü bin dokuz yüz doksan birde yapılmış. otuz yılda üç yüz araştırma, beş yılda bin beş yüz araştırma. Bu rakamlar bana neyi gösterdi biliyor musunuz? Dünya bile bu bitkiyi daha yeni fark etmeye başladı. Acaba her şeyi çözülürse ne olacak bilmiyoruz. Şimdi dedim ya, bu bitki bana aslında üç etki yarattı. İlk ikisinden kurtuldum. Şükürler olsun binlerce kez Rabbime. Üçüncü etkisinden kurtulmayayım diye her gün yalvarıyorum. Çünkü çeneme vurduğumu susmuyorum. Çünkü bitkinin, bitkinin gerçekte ne işe yaradığını hakikaten biliyorum. O yüzden lütfen siz de bazı şeyleri bilerek yapın. Çünkü biz duyduğunu bilen zanneden bir toplumuz. Bir sürçülisan ettiysem affedin.